Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir fıstıklı oyanın anlatımını göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel, çok şık duran bir oya. Şöyle arkadaşlar bakın, bunun dibine tığ battısını iki zincirli tığ battı olarak yaptım. İki zincirli tığ battı yaparsanız siz de bu şekilde denk getirebilirsiniz. Böyle güzel bir oyanın yapılışını göstereceğim sizlere. Tabii ki ben yine küçük bir şeye çıkarttım. Şimdi başka bir parçada sizlere yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Evet. Şöyle yazmaya yeni başlayacak olan arkadaşlar da böyle bu şekilde başlayabilirler. Şöyle sabitledim. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle bir örümcek yaptım. 1, 2, 3 tane üzerine doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle 2, 2, 2, 2 olacak şekilde çektim. Bir zincir ve şimdi burayı şöyle arkadaşlar bunu böyle alayım. Çünkü bunu odaklıyor. Şöyle dursun bu. Bir zincir çektim. Şimdi bunu dolduracağım arkadaşlar aşağıya kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne ile doldurdum. Hemen dibine batıyorum. Ve bakın şunun uzunluğunda, şu sık iğne yaptığımız yerin uzunluğunda bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve döndürüyorum bunu. Çekmiş olduğum zincirin dibine Şöyle battım. 5 tane zincir çekip bir tane yuva oluşturduk burada. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Şu sık iğnenin tam tepesine batıyorum. Bakın böyle. Şimdi burada yine 1, 2 zincir çektim. Döndürdüm. Şuraya arkadaşlar. Şöyle yaptığım yuvanın içine battım. Bakın böyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptığım yuvanın içine şöyle bakın 5 zincir çektim. Bir tane daha yaptım. Şimdi bundan 5 tane yapacağız. 4, 5 zincir. Şöyle yuvanın içine 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvanın içine bakın 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Yine yuvanın içine bir tane şöyle trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın 5. de bu şekilde olacak. Böyle. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve yine aynı yuvaya batıyorum alt tarafta. Şöyle bakın. Şimdi bir tane zincir çektim. Döndürüyorum. Ve şu yapmış olduğum 5 tane zincir çekmiş olduğum yerin içini dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve son 9. Evet bakın. Tabanımızı bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ve şöyle bir tane örümcek yapacağım. Şöyle bir tane örümcek yaptım ve 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Böyle.
Şurada örümcek yaptım. 4 tane tığ battı atladım. Dördüncüye 3 tane tığ battı atladım. Dördüncüye battım. Burada yine bir zincir. Yine bir örümcek yapıyorum. 1 2 3 doladım. 1 2 3 dördüncüye batacağım arkadaşlar. 2 2 2 2 olarak çektim. Bir zincir çektim ve yine dolayacağım ve buradaki işlemlerin aynısını yaparak yeşil kısmımızı bu şekilde devam ettireceğiz. Evet. Bu yeşil olan kısımda arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimi alayım. Üst kısmının fıstıklarını yapımını göstereyim sizlere. Evet, şimdi bu kısımda şöyle pembe ipimi aldım. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Ve şöyle ilk yapmış olduğumuz yuvanın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Şimdi bu zincirin üstünü dolayacağım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane doladım. Hepsini tek seferde çektim ve zincirle başlamış olduğum yuvanın içine battım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bakın, birinci yaprağı yaptık. Şimdi hemen şöyle ikinci yere sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim. Şimdi yine burayı dolayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Şöyle zincirin üstünü doladım. Şimdi hepsini tek seferde çektik ve yine dibine batıyoruz. İkinci yaprağı da yaptık. Şimdi yine sık iğne ile şöyle üçüncü yaprağa geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir ve yine doluyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Şöyle doladık, çektik ve dibine batıyoruz. Evet, son dördüncü yaprak. İki yaprağımız kaldı. İki yaprağı da yine böyle arkadaşlar aynı şekilde yapraklar yapacağız. Ve modelimizi burada bitireceğiz. Şimdi iki yaprak da aynı zaten. Orada da ipinizi koparacaksınız. Şöyle tek tek sıra sıra çok güzel bir örneğiniz olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.